Merhaba, selamlar. Yeni videoma hoş geldiniz değerli dostlar. Ah canım okulum güçlendirmeye geldi. Okulumuzu yıkıp yeniden yapmak yerine belirli bölgelerini güçlendirmeyi tercih ettiler. Bunu da burada belirteyim de şöyle bir bakayım, anı kalsın. Yıllar sonra baktığımızda hala Kütahya'da olursak neler geçmiş onu görürüz. Merhaba Şaban Hocam. Yağışsız bir günü gördük değerli dostlar. Motosikleti aldım çıktım. Dediğim gibi hoş geldiniz. Kanala abone olup bir beğenip bir beğeni <laughs> yorum yapıp içinizden gelirse videoyu paylaşmayı da unutmayın. Dilerseniz eski videolara da göz gezdirebilirsiniz. Belki sizlere hitap eden bir içerik de yapmışızdır. Bunu da gözden geçirebilirsiniz. Eyvah eyvah. Kaska değen şeyler su damlası mı? Aynen öyle. Yağış yok diye çıktık ama umarım ıslanmayız. Kış aylarındayız. Hava bir hayli soğuk. Geceleri zaten eksilerde geziyor ya da yakınlarında. Şu arkadaki Mercedesçi abimiz beni bir darlamasa çok memnun olacağım ama ben buradan karşıya geçebileceğim mi? Geçemeyeceğiz sanırım. Ya bu kavşağı ne yaptınız böyle? Allah lillah aşkına ya. Şurayı bir artık bir hali yoluna koyun. Dostlar, bugün sizlerle paylaşmak istediğim konum YouTube üzerinden para kazanmak. Hep bahsettiğim bir şey var. Zamanında ben bir depolama aracı gibi, anı paylaşma aracı gibi YouTube'a çektiğim videoları, amatör videolarımı atma kararı aldım. Ama insanlar pandeminin ve bunun dolayısıyla enflasyonun da artmasıyla birlikte motosiklet alma tercihleri değiştiği zaman Hero parladı bir dönem biliyorsunuz. Hero'nun parlama dönemi oldu. Bu dönemde Hero ile ilgili çekmiş olduğum bir video sayesinde de sizler beni aldınız. YouTube algoritmasında üst sıralara doğru çıkarttınız. Tanınmış oldum bir miktar da olsa. Ve nihayetinde arkadaşlar abone sayım benim bini geçti. İzlenme saatimde de dört bini zaten tamamladım. YouTube bana reklam ortağı olur musun dedi. Ben de olurum, neden olmayayım dedim. Tekrar söylüyorum. Zaten devlet memuruyum. Para kazanma gibi bir amacım yok. Tabii ki kim istemez büyük paralar kazanmayı, değil mi? Herkes ister. Benim böyle bir kaygım olmadan bu işe başladım. Nihayetinde sizlerin desteğiyle beş bin altı bin izlenme saatini de geçtik. Bir hayli fazla izlenmelerim var. Kimi videom yüz izleniyor, <laughs> yüz, yüz yetmiş, iki yüz izleniyor, yüz beş izleniyor. Kimi videom var on iki bin izleniyor. Hiç önemli değil. Beğenen izler, beğenmeyen de tabii ki kapatır, hitap etmiyordur. Ama artık ben de YouTube reklam ortağıyım. Eylül'ün on altısıydı sanırım. iki bin yirmi üç Eylül on altıydı. YouTube reklam ortağı programı mıdır nedir onun adı? Ona katıl butonu aktif oldu. Ben de müracaat ettim. Zaten hemen iki gün içinde onayladılar. Artık YouTube reklam ortağımızsın dediler bana da. Bu sayede içeriklerde para kazanma özelliği açıldı. Fakat, fakat değerli dostlar, Osman Serdar HANÇER, ne kazanıyorsun? Bir şey kazandığım yok değerli dostlar. Şimdi izleneceksiniz ki bu işten para kazanasınız. Yani izlenenler de kazanıyor mu onu da bilmiyorum. Yani bin gösterim başına gelir diye B G B G diye bir kavram var mesela. Yani bin gösterim başına bazı videolarım için benim örnek veriyorum on T L reklam geliri gösteriyor. Bazı videolar için bu rakam artıyor da. Neye göre hesaplıyor bunu YouTube bilmiyorum. Muhakkak vardır bir, e, algoritma, algoritmik hesabı. Büyük ihtimalle tıklanma süresi, izlenme süresi daha fazla olan, örnek veriyorum on dakikalık videonun ortalama izlenme süresi bazen iki dakika oluyor, bazen altı dakika oluyor. altı dakika izlenene büyük ihtimalle daha fazla reklam attığı için bin gösterim başına daha fazla gelir ödüyor. Nihayetinde değerli dostlar, benim Eylül on altı, Ekim on altı, Kasım on altı, Aralık on altı, yaklaşık üç ay. Google AdSense hesabıma yatan para sanırım iki yüz küsür liraydı. Onu da bakar videonun içerisinde buralarda bir yerlerde paylaşırım. AdSense hesabına yattı bu para. Ben bu parayı herhangi bir bankaya aktarmadım. Çünkü yasal sorumluluklar var. Eğer ki bu parayı aktarmak istiyorsanız zaten ilk önce YouTube'dan bana sanırım A B D'den bir şifre gelecek. Ben bunu banka hesabına tanımlayacağım, onaylayacağım. Evet bu benim diyeceğim. O zarf bana ulaşacak. Daha ulaşmadı. Yaklaşık bir iki hafta kadar oldu, ulaşmadı. Ne kadar sürer bunu da bilmiyorum. İki hafta kadar oldu dediğim gibi, zarf geldiği zaman hesabımı doğrulayıp para aktarma işini de yasal boyutta tamamlarsam oradan parayı aktarabilirim. Tamamlayabiliyor musun? Var. Mobil içerik üreticisi ve dijital içerik üreticisi hesapları olduğunu, bunlar için işte iki milyon Türk lirasına kadar devletimizin sadece yüzde yirmi vergi aldığını örnek veriyorum. Yasal süreci tamamlar da hesabınıza para aktarmak isterseniz bütün bankalarda varmış dijital içerik üretici hesabı. Bu hesapla birlikte ne yapıyorsunuz? Google AdSense'e bu hesabınızı tanımlıyorsunuz. Tabii yasal süreci var, bunları halletmeniz gerekiyor E-Devlet ve vergi dairesi üzerinden. Daha sonra örnek veriyorum, hesabınızdan bin Türk lirasını Türkiye'deki hesabınıza aktardınız Google AdSense'ten. Ne yapıyor devletimiz? Daha doğrusu bankalar yüzde yirmisini vergi olarak kesiyor. Yani bin lirada iki yüz T L'yi vergi olarak kesiyor. sekiz yüz T L'yi de sizin kullanmanız için hesabınızda bırakıyor. Böyle bir sistem var. Fakat ben dediğim gibi bunu aktif etmeyeceğim. Bağkur ödememiz gerekiyormuş. Bağkur'un da aylığı ne kadar bilmiyorum ki, tahminime dört beş bin lira vardır. Normalde benim zaten emekli sandığından kesintilerim var. Sağlık güvencem var. Memur olmamdan kaynaklı ödediğim vergilerim, her şeyim var ama bu farklı bir durum. Bağkur ödemem gerektiği için ben bu hesabı aktif etmeyeceğim. O para bilmiyorum, orada dursun. Belki bir gün çok para kazanırsam, ki ben bunu çok mümkün görmüyorum. Belki o zaman Memuriyetten vazgeçip atıyorum belki YouTube'dan para kazanmak isteyebilirim ama <laughs> bunlar hiç kolay işler değil. Bunlar bir hayli zor ve ağır bir süreç değerli dostlar. Ve tek işiniz bu olduğu zaman da gerçekten bu işi güzel yapan insanlar var. Onlar kazansınlar. Hakkıyla yapan insanlar var tabii ki. Verevese kara para aklayanlar değil. Hakkıyla yapan insanlar var. Onlar kazansınlar tabii ki. Böyle bir durum var. Evet, artık ben de YouTube reklam ortağıyım. YouTube AdSense hesabımda iki yüz yirmi lira mı iki yüz küsür lira bir para var. Ama ben dediğim gibi bu parayı çekmeyeceğim, dokunmayacağım. Böyle bir durum var arkadaşlar. Yani iki yüz yirmi lirayla ne yaparsınız? Bu motosikletin deposu ne kadara dolacak? Motosikletin deposunun dibini görsek tahminime yani otuz altı liradan otuz yedi liradan hesaplayın. Yani üç yüz altmış dört yüz lira deyin siz buna. Ortalama motosikletin deposu dört yüz liraya dolarken yani ay-, aylık da değil bu kazanç. üç aylık bir kazanç bu. üç ayda ben iki yüz yirmi T L para kazanabilmişim YouTube'dan. Demek ki benim altım, üstüm, cürümüm bu kadar değerli dostlar. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. YouTube'dan çok para kazanırım, şöyle yaparım, böyle yaparım. Yapabilene helal olsun. Ama ben şunu gördüm ki eskiden nasıldır bilmiyorum ama şimdilerde bu işler bu kadar pratik değil. Çünkü daha öncesinde on kişi, on beş kişi bu işi yapabiliyorken şimdi belki bir milyon kişi, iki milyon kişi, üç milyon kişi bu işi yapıyor. Tabii YouTube'da gözünü açtı, reklam gelirlerini daha da düşürdü reklam ortaklarından. Bu şekilde bir sistem geliştirdi. Durumlar bu şekilde değerli dostlar. Şimdi gidelim ya, kendimize bir manzara bulalım da. Parası pulu çok önemli değil. Yağmur ya da kar tepemize düşmeden şu soğuk havada güzel bir ateş yakalım da değil mi arkadaşlar? Ateşin tadını çıkartalım. Doğanın tadını çıkartalım istiyorum. Ben sürmeye devam ediyorum. Çenemi de kapatıyorum. Hadi bakalım. Bizim hazırlıksızlığımız var mı? Yok ya, öyle bir dünya yok aç.
Yok mu diyorsun?
Ne alalım?
Bilmem.
İçimizi ısıtacak bir şey alamayız buradan. Hepsi soğuk olacak. İçimizi ateş ısıtır. Kahve alalım, su alalım. Olmaz mı? İyi misin? Ne var ne yok?
İyi vallahi ya.
Bu çantayı alttan sabitlemem lazım. Artık başıma bela oluyor ya. İki sefer düştü yolun ortasında. Arkadaşlar Skoyko'nun çantası bu. Yeri gelmişken bu bilgiyi de vereyim. Bundan alacak olursa. Çanta güzel. Yağmurda çamurda da fena değil. Güzel ama üstündeki mıknatıslara güvenip de iş yapmayın arkadaşlar. Çanta durmuyor yani. sekseni seksen beşi geçtik mi uçuşa geçiyor kendisi. İki sefer uçtu gitti vallahi yolun ortasında da. Allah'tan içinde telefonum neyim yoktu. Kamyonun biri tam ortaladı geçti üstünden falan. İkidir verilmiş sadakamız vardır. Üçüncüsü artık aptallık olacak. Ben bunu buraya sabitleyeceğim dostlar. Bilginiz olsun, bunlardan kullanan varsa yani belki benden kat kat daha tecrübelisinizdir. Yaptığımı yapmıyorsunuzdur ama bu çanta uçuyor. Bilginiz olsun.
Tabiat Parkı'na geldik dostlar şimdi. Giriş ücretli buranın. Araç normalde otuz T L. Tatlı bir dedem var orada. Dedim dedem bugün bize bedavaymış dedim. Öyle mi olsun dedi. <laughs> Sağ olsun bedava sokacaktı da. Arkada bekleyenler de vardı şimdi. Hadi bir denesini alan bari dedi. Kütahya'nın yöresel ağzıyla. Tamam dedem dedim, öyle olsun. Bir araç ödedik otuz T L iki bin yirmi üç Aralık itibariyle. Şimdi göl kenarına gidiyoruz dostlar.
Coşkun çok ıslak, yavaş git.
Oy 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 oy. Nasıl güzel yer değil mi? Yalnız burada kullanırken dikkat etmek gerekiyor. Çünkü zemin genelde çamur, ıslak, kaydırırsak toprağı öperiz. Evet, göletimiz burası. Şu ağacın dibinde oturalım istiyoruz bakalım. Hadi. Oy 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 oy, ne soğuk ne soğuk ne soğuk ne soğuk. Soğuk, bir hayli soğuk. Ateşi yakmak zor olsa da yaktık değil mi Coşkun'um?
Yanacak.
O ateş yanacak. <laughs> Yalnız rüzgar kesti mi harı gidiyor. Odunlar da bir miktar ıslak. Neyse toparlayacak değil mi? İyi iyi aldı bu sefer. Güzel. Manzaranın güzelliğine bakınsana. Bizim de eğlencemiz bu işte.
Eline sağlık kardeşlik. Dök bakalım. Ey ey oh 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 maşallah. Ateşi yaktık, güneş çıktı. Bizde de böyle bir şans var. Bize afiyet olsun mu?
Olsun.
<laughs> Paylaşın.
Paylaşacağım.
Afiyet olsun arkadaşlar. Kaç derecedir sence şimdi?
Nazdrovya.
<laughs> Nazdır o ya. <laughs> Bu ne olacak? Bu ne olacak?
Dök içine ısınsın. <laughs>
Götür ateş attı mı?
Onun için almadım. Soğuk kahve alıyor bu havada.
Neyse ben bunu içerim ya. Tez çalışıyorum abi. Bitsin de kurtarak gari Coşkun. Sıkıldım ya. Aman. Arkadaşlar bugünümüzü de böyle geçirdik. Sizler de kanalıma abone olup beni desteklerseniz bir beğeni, bir yorum, bir paylaşım. Teşekkür ediyorum. Dediğim gibi ben YouTube'dan para kazanmıyorum. Beğenmeseniz de olur. <laughs> Hiç önemli değil. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Biz de birazdan tekrar evimize doğru döneriz. Görüşmek üzere. Bay bay.